Cihan Aydın ilk düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Karşılaşmaya Fenerbahçe başlıyor, iyi seyirler. Fenerbahçe yarı alana gönderilen top. Skriniar serbest vuruş. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Skriniar yerde kalan isim. Sarı kart çıktı. Mouandilmadji. Sarı kart gören oyuncu. Maçtaki ilk sarı kart. Dördüncü dakika. Fred'den sağ kanada. Oğuz Aydın kontrol etti. Tadic yanında. Oğuz önü boşalttı. Oğuz şimdi kaleye baktı. Oğuz vuruyor. Kaleci Okan kurtarıyor. Talisca mükemmel döndü. Bennacer'e çalım. Talisca, Talisca, Talisca'nın pası. Dzeko çaprazda. Dzeko vuruyor. Bayrak kalkıyor. Talisca neden vurdun diyor Dzeko'ya. Marc Bola. Tadic'e çarptı top. Amrabat. Mouandilmadji, Skriniar, Mouandilmadji pasını verdi Holse'ye. Holse hareketlendi. Holse ceza sahasında Holse, çaprazda Holse. Cihan Aydın kalk diyor. Az önce Holse'nin yerde kaldığı pozisyon ekranlarınızda. Mert süratli. Mert bekledi. Şimdi Oğuz'da. Bola karşısında. Oğuz Aydın ceza sahasında. Kaleye baktı Oğuz, vuruşunu yaptı. Yandan dışarıya. otuz altıncı dakika. Amrabat ortası Talisca'yı açtı. Dzeko. İşte Edin Dzeko'nun az önce yerde kaldığı pozisyon farklı farklı açılardan ekranlarınıza getirildi. Oğuz Aydın. Talisca'nın da Oğuz yaptı ortasını ceza sahasına. Zeki'nin müdahalesi. Tadic orada. Tadic. Top yere inmedi. El oynama itirazı oldu orada. İşte az önce ceza sahasında yaşananlar. Oğuz Aydın. Şimdi Tadic'e. Anderson Talisca. Van Drongen'e karşısında Talisca vuruyor. Okan Kocuk. Kingsley'nin pası. Skriniar. En-Nesyri uzaklaştırdı top. Oğuz'da pas oldu. Oğuz Aydın sol kanatta süratli. Bennacer karşısında Oğuz süratli. Oğuz Aydın'la geliyor Fenerbahçe. Oğuz rakibin üzerine gitti, bekledi. Şimdi yaptı ortasını ceza sahasına. Kafa direkten dışarıya Szymański. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Szymański vuruşunu yaptı. Direkten dışarıya. Arka tarafta bomboş kaldı. Szymański üzgün.
Oğuz. Oğuz'un pası Szymański'ye. Szymański hareketlendi. Szymański sert bir orta içeriye. Bir kafa yandan dışarıya. En-Nesyri. Fenerbahçe arka arkaya tehlikeli gelmeye başladı. Okan. Soner. Muya. Taç Fenerbahçe'nin, bekleyin dedi Cihan Aydın. Mouandilmadji suratını tutuyor. Mourinho kızıyor kenarda. Pozisyon ekranlarınızda. Sarı kartı var. İkinci sarıdan kırmızı kart. Mouandilmadji kırmızı kart gördü. Reeder Samsunspor on kişi. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahasına doğru. Savunma kafayla müdahalede bulundu İrfan Can Kahveci. İrfan Can ortası Dzeko. Sekti top arka tarafa. Szymański, Szymański, Szymański! Dışarıya attı. Mert Hakan yaptı ortayı. Ceza sahasına bir kafada dışarıya. Dzeko dışarıya attı. Mert Hakan yaptı ortasını. Ceza sahasına. Kafayla arka tarafa. Oğuz Aydın sağlı sollu ortalar. Bir orta daha iyi. İçeriye. Ceza sahasına. Kafa dışarıya. Kale sahası içi. İnanılmaz bir pozisyon. Dzeko. Osayi Samuel. Osayi Samuel gitti. Pası İrfan Can Kahveci'ye. Marc Bola karşısında. Mert Hakan tek top oynadı Fred'e. Fred'den İrfan Can Kahveci'ye. Bir orta daha içeriye. Bir kafa üst ağlarda. Sağlı sollu ortalar. En-Nesyri dışarıya attı. Amrabat. Amrabat. Oğuz top istedi Amrabat. Ceza sahasına doğru gönderdi. İrfan Can Kahveci'de kaldı. İrfan Can pasını verdi. Mert Hakan dışarıya attı. İrfan Can Kahveci geldi topun üzerine. Yaptı ortasını ceza sahasına. Bir kafa Okan kurtardı. İnanılmaz. İnanılmaz bir kurtarış. Okan Kocuk parmaklarının ucuyla çıkardı. İnanılmaz bir kurtarış. Edin Dzeko ve Okan. Tüm hatlarıyla rakip ceza sahası çevresinde Fenerbahçe. Mert Hakan kaleye baktı. Mert Hakan vuruyor. Kaleci Okan. Cihan Aydın son düdüğü çaldı. Kadıköy'de maç bitti. Fenerbahçe sıfır, Reeder Samsunspor sıfır.